Anavatanı Kuzey Amerika olan yaban mersini, 1906 yılında ıslah edilerek 1920'lerde ilk ticari bahçeleri kurulmuştur. Antioksidan özelliği en yüksek bahçe bitkisidir. Asidik ve geçirgen toprakları sever, uygun pH isteği 4 ile 5 aralığındadır. pH değeri bu aralıkta olmaz ise makro ve mikro elementleri toprakta fazlaca olsa bile yeterince kullanmaz. Sağlıklı bitki, raf ömrü uzun kaliteli meyve için rüzgar esintisi ve güneşlenme süresi önemlidir. En hassas olduğu durum sulama miktarı ve şeklidir. Homojen yayılımda su verilmeli ve daimi nevi sevdiği için malç kullanılmalıdır.